Merhaba arkadaşlar, Advanced Find uygulaması ile ilgili ikinci örneğimize geçiyoruz şimdi de. Ee, bu örneğimizde de gene Contacts'ta bu sefer e, aktif üyeliği bulunan e, kontaklarımızı, yani gerçek anlamda üyelikten bahsediyorum. Bir önceki örnekte de bahsettiğim gibi T C kimlik numarasından değil de hakikaten bizim loyalty üyelik sistemimize bağlı olan kontakları görüntülemek istiyoruz. Gene ülkeler bazında olacağı için mevcut bir önceki örnekte yaptığım e, view üzerinden de gidebilirim. <clears throat> Advanced Find'a geldiğim zaman zaten kayıtlı olduğu için bu sistemde direkt mevcutu bana getirdi. Show Details'dan geliyorum arkadaşlar. Burada country bilgisini isterseniz kaldırabiliriz. Nasıl kaldırıyoruz? Gelip buradan delete diyerek country bilgisini kaldırabiliyoruz. Şurada Field bölümünde aşağı doğru indiğiniz takdirde related, yani ilişkisi olan diğer e, view'leri gösteriyor. Neyin ilişkisi olan? Yukarıda look for'da contact'ta e, seçmiştik. Contacts'la ilişkili diğer view'lerimizi görüyoruz. Bizim buradaki amacımız neydi? Membership'ti. Bakın memberships contact diye zaten yazıyor. Onu seçtiğim zaman yeni bir yer açtı bana. Buradan membership type'ı enter value'dan equals, şurada direkt search diyebilirim. E, Gold member rebate card olan misafirlerim, yani kontaklarımı seçiyorum. Aynı şekilde dilerseniz yine bakın ülke ayarı da yapabiliriz. Fark etmez şu anda. Burada ne yapmış olduk? Biz bir başka view'u da bağlamış olduk. Yani contact database ile membership contact'ı birbirine bağlamış olduk. Böylece farklı sorgu oluşturabildik. Daha da detaylandıracak olursak bakın aşağıda related olarak account'lar gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Ya da bakın original originated hotel, hani birden fazla otel söz konusu ise zincirlerde kullanılan, e, buradan sadece şu otele bağlı üyeler diye de, yani şu otelde sadece yapılmış üyeler diye onu da seçebiliriz istesek. Ben şu anda öyle bir seçim yapmayacağım. Find diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne getirdi bana? Şu üyeler, e-mail alanları dolu olan, hatta şurada edit columns'tan gelip add column diyerek Language de seçelim. Language'den de lisanlarını seçebiliriz. Kodu seçersek zaten lisanları gelecek. OK diyoruz. Tekrar find diyoruz. T'ler Türkçe olduğu için hangi dilde konuştuklarını da şey yapabiliyorsunuz. Bu şekilde ilerleyen bölümlerde neden burada language'e ihtiyaç duyduğumu da anlayacaksınız. Language'de seçim yapabiliriz Advanced Find'de. Böylece İngiliz misafirleri İngilizce, işte Türk misafirleri Türkçe, Alman misafirleri Almanca şeklinde e, e-mail gönderimleri toplu olarak yapacağımızda Quick Campaign'de e, bu language alanında bizim için faydalı olacaktır. Back to query diyorum. Eğer ki bütün alanlar istediğiniz gibi olmuşsa, mesela burada ben e-mail olmayanları da görmek istiyorum diyorsanız e-mail olmayanları da kaldırabilirsiniz, e-mail filtresini de. Tekrar find dediğimde görmüş olduğunuz gibi kayıt sayısı arttı. Back to query dedim ve save as diyerek buna da hani baktığım zaman ee, bana bilgisini verecek, anlayacağım şekilde bir isim yazdım. Active Contacts with Gold Membership. Çarpıdan kapatıyorum. Ekrana bir F beş yapmanız gerekiyor mutlaka bir yeni view oluşturduğunuzda ki şuradaki My Views'un altında çıksın. Active Contacts with Gold Membership, gördüğünüz gibi sadece bu üyelerimi bu şekilde görebiliyorum arkadaşlar.